Merhabalar arkadaşlar. Bugün mısır patlatacağız. Gerekli olan malzemelerimiz yağ, çeşni, köri, mısır. Patlamış mısır.
İlk önce ne yapıyoruz?
Yağımızı döküyoruz.
Yap bakalım.
Hop.
Tamam.
Hop. Anne bez verebilir misin ya? Elim yağ oldu hep arkadaşlar.
Yağla uğraşırsan yağ bulaşır.
Şimdi patlamış mısır koyacağız.
Onlar patlamamış ama patlamak üzere. Onlar daha patlamamış.
Patla.
Dök bakalım.
Yapış. Hey.
Ne oldu?
Yapışıyorlar.
Tamam, o kadar olsun. Bir şey olmaz Elisa. Tamam, önemli değil.
Tamam. Hop.
Olduğu kadar. Sonra
Şimdi tencerenin kapağı.
çeşnisini dök.
Çeşni. Çok önemli arkadaşlar çünkü baharat.
Bakalım. Çok şey yapmadım ama.
Hı.
Biraz daha dökebilirsin.
Tamam.
Hı.
Çok olmasın.
Sonra kapağını
Kapak, kapak. Hı.
<laughs> Aman Allah'ım.
Çabuk patlamasın mısırlar.
Pat! <laughs> Elisa nasıl korktu arkadaşlar. Ama köri dökmedim biraz.
Aa! Al kapağı tut, kapağı. Köri dökeceğim.
Dikkatli ol, çok fazla dökme, tamam mı?
Köri neden?
Aynı yere dökme kızım. Biraz bak, yine aynı şey gibi yapıyorsun. Neydi onun adı? Boya. Tamam tamam tamam. <sighs> Arkadaşlar, Elisa ne yapıyor?
Bu döktüm.
Kapağını kapatalım.
Çabuk.
Pat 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 pat.
Arkadaşlar patlıyor yavaş yavaş.
Evet, ben yardımcı olayım bir. Patlıyor mu?
Evet patlıyor bak, pat pat sesler çıkıyor.
Gerçekten mi? Evet, sallamamız lazım. Neden? Çünkü yapışmasın diye.
Babam çekilebilir misin?
Hı.
Oy benim bez.
Tamam, salladık. Salladık salladık. Pat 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 pat.
Bez bez. Çabuk bez.
Ne yapacağım bezi?
İyi sallayacağım.
Salladın ama babacığım, yeter artık, yeter.
<laughs>
Sallarsın şimdi, bu bez altta o ateşe değer, yanar. Fark etmez.
Patlıyor.
Evet, patlıyor şimdi.
Hey Elisa Hanım.
Dur babacığım, bir beni gösterme. Beni gösterme diyorum.
Ne yapacaksın?
<laughs> Dur dur, gösterme gösterme.
Neyse biz de patlayan pat pat pat. Şöyle açalım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, nasıl patlıyorlar?
Çekil.
Aman Allah'ım, sıçrıyorlar.
Ya dur,
Ne oldu?
görmem gerekti.
Görmem mi gerek? Görmen gerekiyorsa bak o zaman. Evet arkadaşlar, mısırımız, körimiz, çeşnimiz, zeytinyağımız.
Yan.
Biz zeytinyağıyla yapıyoruz. Bir adet Elisa
Aa, içine gireyim bari.
yapmak için.
Arkadaşlar evde herhangi bir hem patlamış mısır ya
Hı.
da haşlama mısır.
Evet, süt mısırı deniliyor ona. Onların tanelerini alıyorlar. Ondan da var. İstiyorsan ondan da yapabiliriz. Bakalım mı?
Baba biz patlarken açsak kapağını. Her yer yarıysa.
Hey, aa.
Ne oldu?
Evet, sanki yanıyor gibi arkadaşlar.
İlk defa böyle yaptık arkadaşlar.
Neden? Hı? Bu ne oldu böyle?
Köri çok döktük. Kürden dolayı.
Körilerimiz var. Çok altını çok yaktık, ondandır arkadaşlar. Hı?
Şu işe bakın ya.
Çekiyor mu? Evet, Elisa'nın dökmüş olduğu köriler yandı arkadaşlar. O kadar çok döktü ki.
<laughs>
Evet, patlıyor. Pat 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 pat.
Yanmış mısır. Dırın dırın.
Niye yandı ya? Hı?
Tekrar yapacağız.
Daha önce pişmişti onda.
Köri yandı, köri. Bak patlıyor.
Köri çok döktüm. Arkadaşlar nasıl patlıyor görüyor musunuz?
Bak beyaz çıkıyor onlar.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü ya? Yandı ya.
Acaba neden yandı?
Kör iş yaktı onu, kör iş.
Şöyle sallıyoruz. Sonra bırakıyoruz. Elisa Hanım, biraz mısırınızı takip eder misiniz?
He. Çok ya da.
Alayım yağımızı. Yerine koyalım.
Arkadaşlar yağ hiç çıkmıyor.
Arada bir sallayalım.
Yağa sakın el vurmayın çünkü yağ çıkmaz. Adı üstünde yağ.
Yeter ya.
Hı? Kaldırayım mı? Patlıyor ama.
Patlasın.
Dur dur.
Hı?
Biraz daha patlasın.
Evet, arada arada böyle sallayın ki yakmayalım arkadaşlar.
Bebeğim. Sonrasında ben yapacağım ha diğer.
Sen onu kaldıramazsın çünkü büyük ya tencere. Bir de sıcak eline değer, sen sıçrarsın.
Elisa, bu videonun adını buldum ben. Mısır nasıl yakılır?
Nasıl yapılır?
Yakılır.
Evet. Mısır nasıl yakılır adlı videomuzu paylaşacağız sizinle arkadaşlar.
Hayır, paylaşmayacağız.
Patlamıyor daha.
Evet, daha patlamıyor farkındaysanız. Ve kömür gibi olmuş arkadaşlar. Bakın Elisa'nın yapmış olduğu mısır işte böyle olur.
<laughs> Ya. Ama yeniden yapacağız.
Alalım bakalım. Yeniden yapacağız. Bunu bir sefer ben yapacağım.
Hayır, ben. Ben yapacağım. Bu sefer çok çok az, aynı orantıda dökeceğim bunları.
Evet, bakın dumanlar çıkıyor.
Lütfen her şeyimizi hazırlar mısınız beyefendi?
Dumanlar çıkıyor. Her yer, her yer duman. Bunu komple atmamız gerekiyor.
<laughs>
Bence yenilmez bu arkadaşlar.
Giyilir mi?
Hı?
Giyilir mi?
Bence yenilmez.
Bence de bunu dökeceğiz. Ben başka bir tanesini yapacağım. Lütfen.
Oraya neden bakıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar tabi videomuz bitmediyse.
Bitirelim mi videoyu? Mısır nasıl yakılır videomuzu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar.
Bitirmi.
Çünkü yeni videomuza geçin.
Bitirelim. Bitirelim, yeni video çekelim bununla ilgili babacığım, olur mu?
Tamam.
Aynı videoyu aynı yapın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir mısır nasıl yakılır videosuna beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atın, abone olun. Beğenmediyseniz atmayın.